Ona da denk geldi, hepsini attım. Öyle denk geldi bir kere de 5 kişiye birden mi ne attım. <laughs> Ne olacak abi şimdi yani? Ben bir özür dileyim, ister alır ister almaz. Orası onun büyüklüğüne kalmış ama ben yani saygıdan geldim size. Böyle kusura bakmayın demeye. Ben yani şakası.
Mustafa ekranı indir.
Yok ben zannettim şakasını yapıyor. Sonra ciddi yapayım iş. Yani bilsem ben nereden bileyim abi? Yani rastgele denk geldi attım. Bu demek ki bırak yemeği sevmiyormuş. Ben de Sinan maçında attım zaten. Aynen Mehik de işte cahilliğime bıraksa ne olur. İlk defa. Aynen ya konuşayım dedim bir de Eren abi bekliyorum işte. Sen de bildi. Tamam abi. Öyle yani. Yani anladım abi. Çarın şifresini de değiştirmişler hemen. Ciddi yani bence de bilmiyorum. Aynen. Yapmaz dedim ama yaptı. İlk defa ben de bilmiyordum daha önce böyle bir şey olacağını. Ama haklı ben dinlemezsem onu, o dinlemezse, ben dinlemezse klanda olmanın bir anlamı kalmaz yani. He.
Kaç gibi girer Erden abi? Ha, girsin de konuşalım, oldu olmadı veyahut da olacağı var. Yani ne olursa artık. Aynen, özür dilemek için girdim zaten. Alır o almaz o onun kararı da. Dünden beri yemin ediyorum abi. Konuşmaya yer arıyorum ama bulamıyorum. PM atıyorum oyundan, atıyorum atıyorum yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun Cem abi? Ne oldu? Almışsınız da buraya.
Cem abi. Bak RTP'lerden Yunus ne diyor? Bizim odada genel konuşma yapıyor biri diyor, bizim odada olmadan diyor. Kim acaba diyor. Bir gelir misin diyor. Bir bak istiyorsan abi. Bizim odada diyor konuşan var diyor. Kim acaba diyor. Genel konuşma yapıyor biri de diyor. Bizim odada olmadan diyor. FS'de diyor. Bir bakar mısın abi işin yoksa?
Hayır. Benim bu şeyler sadece PES'le ilgili. Cem bulunan ne? Bulunan ne diyorum bulunan? Dur bir de ben gireyim ha. Ne bu peki? Bir bilgin var mı?
Mustafa, daha önce kullandı mı kullanmadı mı onu söyle.
Hayır abi.
Hayır abi. Point şey için, o PES için girmiyor ya Windows 7 uyumluluk için. Dosyaları indirdiydi Barış.
Bir saniye. Barış.